Ortaklık böyle bir şey. Üzerine düşeni yapacaksın. Değil mi Emir? Prensim, al. Özgürlüğün. Bir kopyası savcılığa verilmek üzere. Ben de. Üzerine kola mola dökersen üzülme. Oku oku, yüksek oku. Ben Türkçeyi öyle ezberledim.
Söz konusu gece alkollüydüm. Yanımda bulunan arkadaşım Sezen Aslan, iznim olmaksızın aracımın anahtarını aldı. Kendisine engel olmaya çalışmama rağmen başarılı olamadım. Aracı benim rızam olmadan kullanarak olay yerine doğru hareket etti. Ve maalesef meydana gelen kazayı da engelleyemedim. Olay sonrasında kendisinin durması için defalarca uyarmama rağmen kaza yerinde durmayarak olay yerinden ayrıldı.
Bu Sezen Aslan denen kız kurban gibi yoksul bir ailenin kızı herhalde. Ha?
Öyle sanıyorduk. Ama kafamız biraz karışmaya başladı. O zavallı dediğin kız kimsesizmiş. Bir anda hastanesi, doktorları değişmeye başladı. Özel bakılıyor.
Yurt dışından cerrah getiriyorlar.
Hadi oğlum sen odana git dinlen biraz. Birileri bu işin peşinde olmalı. Onlar bize ulaşmadan biz onlara ulaşmalıyız.
Bul, ortadan kaldır. Ama en önemlisi para. Param nerede? Yiğit'in arşivi nerede? Alya'nın cesedi nerede?
Denizin dibinde bulunurlarsa haberin olur. İlişkileri varmış. Birlikte kaçıyorlar. Peşlerine düşüldü. Kaçarlarken arşivle beraber denize uçtular.
Param? Onlar da denize uçmadı herhalde.
Paraların yıka yıka ağarmıyor.
Ben öyle duymadım. Paramızı başka yerde kullanıyorsan söyle bileyim. Ortaklıkta iki şey olmaz. Bir, hırsızlık. İki, yalan.
Bunlar burada pahalı kelimeler. Bizde hırsızlık yapanın eli, yalan söyleyenin dili ve günahsız birini öldürenin cezası kesilir.
Hiçbir olmadığını göster o zaman. Son uyarı. Gece yarısı sana verilen süre doluyor. Paramızı gönder. Yoksa bir yakınınla vedalaşacaksın.